Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün büyük küçük herkesin severek yediği tavuklu nohutlu pilav yapacağım. İçine ekstradan bir de mısır atacağım. Mısır pilava çok yakışıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bir adet bütün göğüsü tencereye aldım. Üzerini geçecek kadar su ilave ediyorum. Özellikle derili kullandım. Çünkü göğüs kuru olduğu için e, suyuna lezzet vermeyecektir. Lezzet ve biraz da yağ vermesi için derili kullandım. Biraz tuz ilave ettikten sonra yaklaşık bir saat kadar pişirdim. İsterseniz düdüklüde de haşlayabilirsiniz. Haşlamış olduğum tavuk göğsünü irice didikliyorum. İsterseniz biraz daha küçük didebilirsiniz. Şimdi tavanın içerisine bir miktar yağ aldım, sıvı yağ. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Yağı biraz ısıttıktan sonra yıkamış olduğum dört su bardağı pirinci yağa ilave ediyorum. Burada ölçü çok önemli değil. Yani ben çok sevdiğimiz için, yanına da başka yemek yapmadığım için biraz fazla kullandım pirinci. Siz kendiniz daha da azaltabilirsiniz veyahut da daha da arttırabilirsiniz. Pirinci iki üç dakika kadar kavurduktan sonra üzerine bir su bardağı mısır, bir su bardağı haşlanmış nohut ve didiklemiş olduğum bir adet tavuk göğsünü ilave ediyorum. Ve tuz ekleyeceğim. Ee, kullanmış olduğum tavuk suyuna da tuz eklediğim için tuzunu az ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra suyu ilave edeceğim. Bu arada tarifi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Ayrıca kanalımdaki diğer tariflere de göz atmanızı tavsiye ederim. Bu arada dört su bardağı tavuk suyu, sıcak tavuk suyu ekledim. iki buçuk su bardağı da sıcak su ekledim. Parlaklık vermesi için birkaç damla da limon suyu sıktım. Biraz karıştırdıktan sonra ocağın altını iyice kıstım ve suyunu çekene kadar pilavı pişirdim. Pilav pişti. Şimdi biraz karıştırdıktan sonra kapağını kapatacağım ve on dakika kadar demlenmeye bırakacağım. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve artık ocağın altında kapatarak pilavı on dakika demlenmeye bırakıyorum. Tavuklu pilav çok lezzetli oluyor. Sevmeyen de yoktur herhalde. Ama mısır ekleyince apayrı bir lezzet oluyor. Eğer daha önce hiç eklemediyseniz mutlaka ekleyin derim. Hatta şöyle demlenme aşamasında yarım demet dereotu da üzerine serpiştirebilirsiniz. Benim çocuklarım sevmediği için eklemedim. Ama dereotu da çok yakışıyor. Pilav demlendi. Şimdi servise hazırlıyorum. Üzerine bolca karabiber serperek afiyetle tüketebilirsiniz. O kadar lezzetli oluyor ki yanına başka hiçbir şey yapmanıza gerek kalmaz. Sadece bir salata ve ayranla servise hazırlayabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.